Gündem ekonomiyle karşınızdayız sevgili izleyiciler. Hızlıca başlayalım. Yeni yılın ilk iş günündeyiz ve ilk rakamları da sizlerle paylaşıyoruz. Borsanın yıla yükselişle başladığını söyleyelim. sıfır nokta yetmişlik bir artış var. bin dört yüz seksen altı nokta elli iki puanda BIST yüz endeksi. Devam edelim hemen dolara bakalım. Dolarda son durum ne? yedi nokta otuz beş yetmiş yedi seviyelerini görüyoruz. yüzde bire yakın bir azalış var dolarda. Ve euro, euro da tabelaya yansıyor. dokuz nokta sıfır iki yetmiş yediyi görüyoruz ve euro'da da aşağı yönlü hareketin sürdüğünü söyleyelim. Euro dolar paritesine gelince bir nokta yirmi iki altmış altı seviyelerini görüyoruz. Uluslararası piyasalarda altının onsuna bakalım hemen. Altının onsunda son durum ne? bin dokuz yüz yirmi beş dolardan alıcı buluyor. bir nokta elli birlik yükseliş var. Bir kez daha bin dokuz yüz doların üzerini gördü. Ve gram altın, gram altın da haftaya yükselişle başlayanlar arasında dört yüz elli altı nokta otuz altı liradan satılıyor ve sıfır nokta yetmiş beşlik artış söz konusu altının gramında. Evet, piyasaları bu şekilde özetlemiş olduk. Gündem ekonomiyi noktalıyoruz. Kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından gelişmelerle tekrar karşınızdayız. Bizden ayrılmayın.